Merhabalar.
Merhaba.
Merhaba.
Bugün Nisan'ın doğum gününü kutlayacağız.
Evet, dedik karavanda doğum günü kutlayalım. O yüzden dışarı geldik. Şu an çayırlardayız. Hazırlıklara devam ediyoruz. Balonları falan şişirmem lazım. Onları yapıyoruz. Böyle 2-3 gündür gerçekten ummalı bir çalışma var. Nisan da çok heyecanlı. Dün ilk defa anne beni uyut ve yarın doğum günüm olsun falan dedi. Gerçekten çok heyecanlı. Bugünkü doğum günü konseptimiz Elsa.
Şunun kıyafetine bakın ya.
Nisan da Elsa oldu.
Şuna bakın şuna. Şuna bakın bir şuna.
Değil mi Elsa'cığım?
<laughs> Elbisesine bakın şunun. Şu an neredeyiz?
Ne yazık ki şu an Fatih'in otağındayız. Hünkar Çayırı'ndayız.
Nisan da çadırını kurdu otağa.
Evet, Fatih'in otağına Nisan çadırını kurdu. <laughs> Buradan İstanbul'u fethedeceğiz. <laughs>
Ama Elsa olarak.
Ama Elsa olarak. Yani Nisan da işte Elsa ülkesini fethedecek diyelim biz ona. <laughs> O yüzden hızlıca hazırlıklara devam edelim. Balonları falan şişirelim.
Nisan'a bak. Şov yapıyor bize. Dön bakayım. Dön bakayım. Wow. Şov yapıyor Nisan bize. Ver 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 ver. Hadi hadi fabrikasyon hadi tak. Ağzıyla şişirmeye çalışıyor. <laughs> Burada pompa var, niye uğraşıyorsun? Tak çabuk tak. Ben iyiyim, siz üşüyeceksiniz burada. <laughs> Ne oldu fıstık?
Anne ben takıyorum, anne ben takıyorum.
Tamam.
Nisan ben sana Elsa'lı peçete bile aldım biliyor musun?
Balonlar nerede?
Bak poşetlerin içinde olması lazım.
Hangi çadırın içine koydum.
Ama.
Ah dur bir dakika. Bir dakika Nisan'ın elini siler misin?
Ah Nisan elini boya yaptı. Dakika bir gol bir. <laughs> Babacım sileriz tamam mı, ağlama. <laughs>
Dur anneciğim bir yere sürme.
Masa örtüsü bulaşmış bile.
Ah anneciğim ah.
Koy oraya bir yere ablaya.
Elsa burada, Anna da burada.
<laughs>
<laughs>
Annası bile var. Nisan sabırsızlandı yine hediyesini açmak istiyormuş. Açalım bakalım. Bu neymiş? Superstar Makeup seti. Oo, makyaj seti.
Maddesi
Makyaj seti. Hadi açalım bakalım. Kim almış bunu sana?
Filiz.
Filiz mi almış? Ah. Nasıl açılıyor acaba? Buradan mı açılıyor?
Ay.
Açtım. Bak içinde neler varmış Nisan. Aynası var, tarağı var, makası var, kuaför seti var. Oo! Her şeyi varmış Nisan. Bak bunları da bunun içerisine böyle stickerlarını yapıştırıyoruz. Gördün mü? Süpermiş değil mi? Teşekkür et ablana. Kameraya bakarak söyle. <laughs> Göz görmüyor Nisan'ın.
3 balonumuzla yerini alsın. Efendim? Neden? Tamam kapat. Burası hazır olunca ben seni sesleyeceğim. Ağırlığı yok muydu o balonun?
Ağırlığı yok diyor. Balon da 3 defa aldık.
Hadi ya.
Bir aldık.
İyice bağladın mı? Rüzgardan uçmasın.
Arabaya bindik, patladı. İkinciyi aldım, bir daha patladı. Üçüncüyü aldım, bak bu da inmiş.
Hı hı. Allah Allah.
Şuradan üretim hatası varmış. Adam zarar etti.
Havada durmuyor.
Ya rüzgardan dolayı durmuyor.
Hadi o zaman sen şunu tut, ben hemen pastayı da getireyim.
Evet, Nisan'ın pastası geldi. Elsa konseptli.
Evet.
Bunlar ne? Bunlar mum mu?
Bunun şey sanırım aynen maytap ya.
Maytap gibi bir şey herhalde.
Zaten ben de maytap falan almıştım.
Maytap değil ya. Bildiğin mum bunlar.
Mum mu?
Hmm.
Aa. Hadi. Dur Nisan bir şarkı söyleyelim.
Dur babacığım, dur dur. Maytapları da yakalım.
Yanmıyor aşkım. İçeride yakarız.
Nisan hadi. İyi ki doğdun Nisan.
İyi ki doğdun Nisan.
Nisan.
İyi ki doğdun Nisan.
İyi ki doğdun Nisan.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
Mutlu yıllar sana.
Mutlu yıllar sana. Kameraya bak bir de.
Bak anneciğim.
El salla kameraya.
El salla.
Kaç yaşında oldun anneciğim? Ne?
Bir mi?
1, 2, 3. <laughs> Göster bakayım.
3 yaşında oldum.
Göster bakayım.
Şimdi pastamı diyelim.
Evet, şimdi pastamızı yiyelim.
Teşekkür.
E bir sarılalım biz sana bir.
İçecekler de. Hani bize sarılmadın hiç.
İlk bana mı? Bence ilk anneye sarılmalısın.
Şimdi içeride bir daha üflüyoruz. <laughs>
Evet. Dışarısı biraz soğuktu. Nisan üşüdü, o yüzden hepsini bir daha içeri aldık. Önce bunları yakalım. İyi ki doğdun
Doğdun Nisan, iyi ki doğdun Nisan, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun, mutlu yıllar sana.
sana.
Aferin. Aferin.
Üfle.
Oh. <laughs> Nisan. Tükürük yaptı mı pastayı? Tamam. Ha, tamam bitti.
Üfleyemedi de.
Alkış.
Bravo. Bravo Nisan'a.
Nisan yeni yaş dileklerin ne şimdi?
Hadi geçelim. Hadi geçelim. Anne şimdi pastaya geçelim yiyelim.
Ne istiyorsun yeni yaşında? Şimdi pasta zamanı. Peki bir şey sormak istiyorum Nisan'cığım.
Hadi keselim bakalım.
Aa, bu mu kırdı Nisan? <laughs> Nisan'cığım bir şey soracağım. 3 yaşında neler olmasını istiyorsun?
Barbie bebek.
Barbie bebek ama
Yani 3 yaşında birisi ne ister başka?
Barbie bebeğim var zaten.
Nay bir tane daha.
Bir tane daha mı?
Bir tane daha Barbie bebek olsun istiyor.
Bir sürü Barbie
<laughs>
Anne ben bunu nereye çıkarayım?
bebek olsun istiyor. Ne yapacaksın?
Bunu nereye çıkardım?
Çıkar bakalım.
Bunu çıkar bakalım. Ama alttan tut, alttan tut.
Elin sıcak yanabilir ama. Soğumuş mu?
Tamam. O kalabilir. Tamam. Çıkar hadi.
Ay.
Ay. Nisan pastanı beğendin mi?
Ya hadi şimdi kesme vakti.
Evet, şimdi kesme vakti. O zaman pastamızı keselim.
Bu nereye alalım?
Alalım anneciğim.
Tamam alalım.
Nisan bir şey diyeceğim. Elsa olarak mutlu musun bugün?
Mutluyum.
Nisan sana pembe pembe bıçak vereyim bak.
Hadi gel birlikte keselim.
Birlikte kesin hadi.
Şunları çıkartalım önce anneciğim.
Tamam anne.
Bunları çıkartalım.
Kendim ne yapacağım?
Birlikte yapalım anneciğim. Bıçak senin için dur, tehlikeli. Dur birlikte. Bekle tamam, ben bunları çıkartana kadar sakın bir şey yapma bıçakla annem.
Birazdan.
Ben tutuyorum elini. Şimdi Nisan pastasını kesecek, ikram edecek. Bunu da çıkartayım mı?
Çıkar çıkar.
Çıkartıyorum. Eminsin.
Hani ben çıkartacağım.
Tamam, o senin tabağında dursun, tamam mı? Hadi gel birlikte keselim ama nasıl keseceğiz? <laughs> Şöyle yapalım.
Ha şuradan bir dilim kes işte öyle.
Ay, kesilmiyor. Kesilmiyor. Nisan babadan para isteyelim. Kesilmiyor. <laughs> Düğünde mi oluyordu o ya? Kesilmiyor.
Babacım onlar süngermiş ya.
Evet anneciğim.
Kandırmışlar seni. <laughs> Çocuğum ısırdı bunları. Şeker zannetti.
Dışı şey şeker hamuru ya. Birazcık zor kesiliyor.
Ama bunlar şeker olabilir ya.
Onlar şeker de şey, bir tek kalpler sünger.
Ne bunlar şekermiş Nisan.
Aa anne ben gerçekten çıkardım.
Evet, Nisan'a bir tabak.
Oo içi çok güzel gözüküyor Nisan.
Evet.
Evet. Elsa'yı da bu tabağa koyalım. Çünkü Nisan'ın.
Hayır.
Koymayalım mı?
Onu.
<laughs>
<laughs> Peki o zaman Elsa burada otursun.
Hadi
Şimdi herkese ikram edelim pastamızı.
bebek cicin istiyorum ben.
Ama birazdan. Şimdi biz size tanıtmadık.
Tamam.
Bugün misafirlerimiz var.
Hemen tanıtalım. Misafir dediğimize bakmayın. Onlar aslında bizim ailemizden. Arzu abla, Yeliz, Nergis. Ben işteyken Nisan'ı onlara emanet ediyorum. Pandemiden ötürü bu yıl böyle kendi çapımızda böyle minik bir parti yapalım dedik. Hani kimseyi çağırmak istemedim açıkçası. Sadece kendi ailemizle olalım. Bu şekilde ama Nisan'da bir yandan hani doğum günü olsun istedik. Böyle ufak bir doğum günü partisi çıkmış oldu ortaya. Değil mi Nisan?
Beğendin mi Nisan?
Evet. Beğendin mi partini?
Uyandım.
Nisan bir haftadır bunun hayalinle <laughs> yanıp tutuşuyor.
Nisan çok Evet. Tamam hadi.
İyisini bebe cicini var.
Tamam. <laughs>
Hadi baba.
Tamam, bugün sen ne istersen o.
Evet.
Hadi.
Tamam.
Hadi bakalım.
Tamam. Hadi bakalım. Afiyet olsun Nisan. Çatal veriyorum.